Uzak kıta Avustralya'ya hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir akşam yürüyüşü yapıyordum. Tam da bu an böyle bir video çekesim geldi yani. Aslında bu videoyu çekecektim yani bu videoları, birkaç videoyu uzun zamandır planlıyordum çekmeyi. Belki detaylarını anlatırım. Yani böyle planladım, şöyle yaparım, böyle yaparım diye ama şu an şu dakika böyle çekesim geldi bu videoyu yani. Hani bir nedeni de yok yani, bilmem, öyle kendi kendime bu an çekmek istedim. Ya belki hani bu videoyu planladığım gibi çekseydim ya da işte hani birazcık prodüksiyon falan yapacaktım, böyle değişik şekil şukul bir şeyler yapacaktım. Ama belki o zaman bu kadar samimi olmazdı, içten olmazdı. Ee, o yüzden çok da özenmeden şimdi çekeceğim sadece. Canım şu an çekmek istediği için bu videoyu, yani konuşmak istediğim içindir belki de. Yani ne oldu? Bunu zaten şeyini anlatacağım ama hani detayını anlatacağım. Detayını dediğim süreci anlatacağım biraz. Onu kendim için değil, belki aynı süreçten geçen başka insanlar olabilir. Araştırırsalar gelirler, bakarlar, izlerler diye. Çünkü çok burada karşılaşıyorum insanlarla. Bayağı da burada karşılaştığım insanlar hani hep şey diyor ya, seni izliyorduk falan filan. Buraya gelene kadar izliyorlar yani. Buraya geldikten sonra da benim anlattıklarımla yüzleşince zaten video izleyecek pek vakitleri olmuyor. Çünkü çalışmak zorundalar. Çalışmaları lazım. Ee, tabii izliyordur yani, story'de bir şeyler kaydırıyordur falan, öyle şeyler yapıyorlardır yani. Neyse ya, işte şu an anlatmak istediğim için şu an anlatacağım ama süreci detaylı anlatacağım yani. Ne, nasıl oluyor falan, bilgilendirme açısından insanları. Şu evler de ben buraya geldim geleli yapılıyor. Hala bitmedi. Baksana daha lock-up sürecinde içerideki şeyleri. Yo, o perde mi? Yok yani pe- perdeyi erken takmış. İçerideki daha kapılar takılmamış. Biliyorsunuz burada çok müteahhitler battı bu süreçte. Battıkları için böyle evleri yarım kaldı. Sonra devlet o evleri başka müteahhitlere verdi. Belli bir para karşılığında sana şu kadar verelim de. E, çok sıkıntılı süreçler. Neyse. Neden neden bu kadar kafamda düşünüp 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 de şu an bu videoyu çekiyorum meselesine geleyim önce. Ee, bir aradır video atmama sebebim biraz da Ramazan. Ben böyle Ramazan ayında bir şey yapmayı sevmiyorum. Ee, Ramazan ayında yani hiçbir şey yapasım yok açıkçası. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Genelde de öyleyimdir. Ee, ondan önce de benim anneannem vefat etti. Anneannem de vefat edince bir şey yapmak istemedim bir süre. Ramazan'da da yapmak istemedim. Öyle uzun süre bir kaldı yani. Yani çok da önemli değil neyse. Ama size de bir muhabbet olsun. Belki canınız sıkılıyordur orada yolda veya yemek yerken falan dinleyecek bir şey bulamıyorsanız atayım işte bir on dakika.
O yüzden de şey oldu ama bu süreçte şey düşünüyordum. İşte şöyle çekerim, böyle çekerim bir video, bu videoyu. Çünkü e, ama şöyle söyleyeyim. Yani ki şeyleri de işte biraz değişik hissediyorum ya. Galiba o yüzden de tam konuşamıyorum. E, asıl mesele şu yani, direkt söyleyeyim. Geçenlerde Avustralya pasaportumu aldım da e, pasaportum geldi. Hani onu bekliyordum. Onu güzel şöyle çekerim işte pasaportu atarım, gösteririm falan falan. Onu da bekliyordum. Neyse geldi pasaportum. Başvurumu, başvurumu her şeyi yaptım, bitirdim. Yemin töreni, memin töreni. Onları işte anlatacağım süreci. Hani bilginiz olsun diye. Ee, pasaportu alınca böyle bir geçtim falan, bir şey için, bir belge için pasaportu çıkardım. Bir yere hani başvuru gibi bir şey yapıyorsun ya. Hangi evrağı sunacaksınız dedi. Ben dedim Avustralya pasaportunu vereyim falan hani gibisinden. Şöyle açtım baktım pasaportun üstünde işte yazıyor nationality, yani ırk olarak mı Türkçe'ye çevrilir, millet olarak mı çevrilir, ulus olarak mı çevrilir? Yani büyük ihtimal nationality ırk olarak diye ben biliyorum. Çok da iyi olmayan İngilizcemle. Bir baktım orada Australian falan yazıyor. Ulan dedim ben bir yürüyüşe çıkayım ya dedim öyle. Bir, böyle bir garip oldum yani, ne bileyim insan bir şey oldu, bir garip oldu. Bilmiyorum. Belki siz olmazsınız. Ben oldum yani. Hani zaten pasaport elime geldiği zaman o kadar garip olmadım da orada böyle nationality Australian diye görünce bir garip oldum yani. E neyse benim pasaportum da yani Türkiye'deki pasaportun da süresi <laughs> doluyordu. Şimdi bunu vermişler işte böyle böyle kullanırım bir onu bir bunu. Geçiştiririm yani bir ona bir buna. İşte bunu, bunu planlıyordum aslında bu bütün bu süreçte. Hani anneannemin vefatından dolayı çekmedim, video yayınlamak istemedim. Sonra Ramazan gelince yayınlamak istemedim. Ama kafamda bunu planlıyordum. Bir an böyle olunca da şimdi konuşasım geldi. Yani emin olun ben onu yapsam belki görsel zevk olarak çok daha zevkli olurdu sizin için ama tiyatro olurdu yani. Tiyatro olurdu. Bu böyle işte gecenin bir yarısı, yarım yamalak gördüğünüz şu videodaki samimiyet olmazdı. Yani bilmiyorum, garip hissediyorum ya. Hani ne diyeceğimi de bilmiyorum. Ne yapacağım hani ne oldu şimdi? Ne oldu yani Avustralya? Ne, ne oldu? Bir şey mi oldu yani? Hani bilmiyorum. Ha zaten öyle bir öyle bir şeyim hiç yoktu. Hani benim öyle bir hevesim, aa şuralara gideyim de pasaportu alayım da dünyayı gezeyim de filan. Hani kimisi de öyle bir, ya Türkiye'de biz çok görüyoruz işte. Hani işte şunun pasaportunu, şunun vizesini pardon. Şunun vizesini böyle alırız, bunun vizesini böyle alırız, şuraya gideriz, buraya. Ya benim öyle heveslerim de yok yani. Hani ben <laughs> Yok yani, bilmiyorum. Hani ben öyle zaten internetten gördüm, yeter. Yani mesela Mısır piramitleri tamam. Gördük internetten, yeterli. Paris bir tane kule var internetten, ben onu da gördüm. Benim için yeter yani, daha fazla ille oraya gitmeme gerek yok. Hani, hani bunun da şöyle bir nedeni de var. Onu da ben anlatayım. Belki de ondandır. Geçenlerde bu oldu. Şimdi biraz da şey bir mesele olacak ama hadi anlatayım. Geçenlerde annemle konuşmuştuk da, yani geçen dediğim oluyor baya. İşte bir şey oldu. Annem dedi ya sen de dedi şey yaparsın mesela, işte şöyle şöyle yaparsan ya sen de bulunursun burada filan gibi. Ya dedim ben olmasam da olur dedim yani filan. Aa işte dedi anne sen olmadan olur mu? Sen ne demek sen olmazsan filan. Hani o da anne olarak. Ya dedim anne o kadar çok şey istedim olmadı ki dedim yani. Ben artık artık benim olsam ne olur, olmasam ne olur dedim yani bu saatten sonra. Hani onun gibi oldum yani, hani olsa ne olur, olmasa ne olur. Ne bileyim öyle yaşıyoruz, hayat, nefes al ver. Şeyim de yok ha, hani böyle bir şey zannetmeyin yani psikolojin mi bozuldu falan. Ya hiç bana atom bombası atsan ben okey yani, yaşıyoruz yani, sıkıntı yok hani. <laughs> Hani psikolojim de bozuk değil. Sadece bazı şeyleri gereksiz görüyorum. Ne bileyim. Bilmiyorum yani. Bazı şeylere kafamda böyle bir değişik bir ışık mı çaktı diyeyim, yoksa ışıklar mı kapandı? Bilmiyorum, belki de psikolojim bozuktur ya da bilmiyorum. Ama pek zannetmiyorum yani psikolojimin bozuk olduğunu. Sadece daha şu eskiye göre yani çok çok eskiye göre daha anlayışlı bir insan oldum. Belki de o yaşadıklarımdan dolayıdır. Bilmiyorum yani daha fazla tahammül seviyem arttı. Tabii her zaman bu dengeyi sağlayamasam da. Bir de o şey geldi yani, olsa ne olur, olmasa ne olur olayı oldu. Ne bileyim onu görünce böyle bir Avustralyan diye hala kafa orada yani. Size bir şeyler anlatıyorum ama böyle bir garip oldum yani. Ne oldu ben şimdi yani, nedir? Ben bilmiyorum. Bir şey mi, şey olduk mu yani? Ne oldu böyle? Türkiye'nin çifte vatandaşlık hakkı veren bir ülke. Yani kanunlara aykırı bir iş yapmadık. E, <laughs> ne bileyim oradan da insan böyle bir kendini vatanına karşı sorumlu hissediyor. Bir şey mi yaptık falan. Lan yanlış bir şey mi yaptık devlete millete karşı falan gibi. Öyle mi oldum? Ne oldum? Bilmiyorum ki ya. Ne bileyim ben. Ne hissettiğimi bilmiyorum yani ama garip hissettim. Şöyle de bir konuşayım dedim işte, konuşuyorum. Çok saçma oldu ama konuşmak istedim işte öyle. Neyse ben bir sonraki videoda şeyi anlatacağım. Hani nasıl oldu bütün bütün serüveni anlatacağım. Hani serüveni derken e, prosedürü manasında. Hani şöyle oldu, böyle oldu. Sınava girdim, sınavdan çıktım. Şu kadar ay bekledim, bu kadar yıl bekledim.
O videoda böyle daha iyi kendimi, yani kendimi ifade etmem de en iyi kendimi şu an ifade ediyorum. Yani kendimi ifade edemeyerek şu an en iyi hal, halimi size ifade ediyorum da. Ee, o videoda daha şey anlatırım yani. Bilgilendirici anlatırım. Bunun da öyle bir dediğim gibi ilk başta bu videoyu çekerken şöyle izlenir böyle izlenir düşüncesiyle güzel güzel falan. Şimdi hiç valla şey umurumda değil ya. Sadece böyle bir konuşmak istediğim için videoyu çektim. Ama iyiyim yani. Ondan eminim. İyi olduğuma eminim çünkü kötü zamanımı biliyorum yani. Hani iyiyim. Yani <laughs> ama <laughs> ne, ne hissettiğimi bilmiyorum sadece. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ee, o zaman bir sonraki videoda görüşürüz.